Merhaba, ben Bingül. Aslında benim gönüllülük hikayem iki bin on altı yılında Bilim Kahramanları Derneği ile beraber başladı. Daha önce onun turnuvalarına katılmış bir çocuk olarak bunun günlük hayatındaki yararlarını biliyordum. E, bu bağlamda daha fazla insana nasıl ulaşabiliriz, bu projede nasıl bir parçası olabilirim diye düşününce Gön-, Bilim Kahramanları Derneği'nde gönüllülük başvurumu yaptım. iki bin on altıdan beri de düzenlemiş olduğu birçok turnuva ve etkinlikte gönüllü olarak rol almaya çalıştım. E, bu sayede çocukların bilimle buluşması, yirmi birinci yüzyıl becerilerine sahip olarak büyümeleri, çözüm odaklı olmalarında bir rol oynuyor olmak, bunu gözlemlemek, çocukların dertlerini, sorunlarını bizlere anlatıp rahatça, rahat bir şekilde anlatması, bir soruna bir çözüm üretmesi benim çok hoşuma gidiyor şahsen. Ve bu bağlamda da, e, bu projenin bir parçası olduğumda kendimi daha yararlı bir birey olarak düşünüyorum. Onun dışında belli bir süre tiyatro ile uğraştığım için daha dezavantajlı bölgelerde daha fazla çocuğu nasıl sahneye çıkarabiliriz? Hiç, e, sahneye çıkmamış veya bir tiyatro oyunu izlememiş kişilere nasıl tiyatro izletebiliriz diye bir bazı projelerde bulundum. E, üniversiteye geçtiğimde iki bin on sekiz yılında, e, birçok Toplum Gönüllüleri Vakfı'nın düzenlediği projede yer aldım. Okul boyamalarında, Taç projesiyle beraber çocukların yaptığı resimleri perdeye basmakta, e, mektup projesinde birçok projede yer aldım. Bununla beraber hepsini aslında gördüm ki çocuklara daha eşit haklar sunulduğunda her çocuğun çok güzel fikirleri olduğunu, çok güzel aslında bizimle beraber bizim katkımızın bulunduğu anılar biriktiriyor olması çok güzel bir şeydi. Bu hem bizim açımızdan hem çocuklar açısından bizimle iletişime geçmeleri, bizim onlarla ileş-, iletişime geçmemiz, çevremiz bir sorunu hep beraber çözüyor olmamız veya birçok kişi, birçok aynı fikirdeki kişinin belli bir soruna odaklanması benim hep çok hoşuma giden şeydir. Ben herkesin bir şekilde gönüllü tatmasını düşünen bir insanım ve hayatım boyunca herhalde hep hayatımın bir parçası olacak. Çünkü ben kendimi böyle çok daha yararlı bir birey olarak görüyorum. E, eğer siz de merak ediyorsanız benim hikayemin tamamını veya benim birçok arkadaşımın hikayesini gönüllü hikayeleri nokta org'da hepimizin hikayesini bulabilirsiniz. Siz de kendi hikayenizi bizimle paylaşabilirsiniz.